Bak haydutu görüyor. Bakalım dur gel. Bak bak bak. Bak. Hadi hadi. Ama bak bu daha domine. Haydut kuyruğu indirmiş. Ama bu da yine çekiniyor. Dostum bu da manyak bir karakter ya.
Robocop paçaya bakın. Aa, erkek. Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar. Çok kısa bir açıklama yapacağım. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu da bir delil olarak burada dursun. Eren Acıl adlı şahıs resmen buraya köpekleri boğuşturmaya geliyor arkadaşlar. Bakın ben köpek boğuşuna karşıyım. Ve buraya geldiğinde kesinlikle köpekleri boğuşturmak için getirmesini istemiyorum. Geldiği zaman karşılaşma yaparız. İnsanlar da hangisi iyi olduğunu, hangisinin görselinin iyi olduğuna veya cesaretinin iyi olduğuna karar verir. Eren Acıl adlı şahıs resmen köpekleri boğuşturmak için buraya geleceğini söylüyor. Bu burada bir delil olarak kalsın. Tekrar ediyorum, ben kesinlikle köpekleri boğuşturmaya karşıyım. Geldiği zaman sıradan bir köpekleri gezdirme videosu çekeceğiz. Bunu buradan açıkça söylemek istiyorum. Dün Instagram hikayemde zaten gördünüz. Bu arkadaş köpekleri boğuşturmaya meraklı. Hayvansever falan değil. Öyle söyleyeyim size. O videoda, sildiği videoda dikkat edin. Köpekler birbirlerine giriyor. O sadece çekiyor. O ona dalıyor. O diyor Rambo iyiymiş. O ona dalıyor. Çekmeye devam ediyor. En önemli kısma geliyorum. Haydut dediği köpek artık bitmiş, bezmiş, diş atıyor. Hala iki tane köpeği birbirlerine girmesi için kıs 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 yapıyor. Ya bu köpek dövüştürmenin bizzat kendisidir arkadaşlar. Bu video bende duruyor. Gerektiği zaman, yeri geldiği zaman gereği yapılır. Bu videoyu sildi tabii ki. Ama tabii ki silmek seni kurtaramaz. Sen orada köpekleri resmen dövüştürüyorsun. Hani bize diyor ya, ben onu videoda söyledim. Hiçbir zaman bak ellerimi görüyorsunuz benim. Köpeklerim benim burada boğuştuğu zaman oluveriyor. Bir anda boğuşuyorlar burada. Benim suçum ne?
Giriyorum, ayırıyorum. Kıs kıs yapmıyorum. Evet. Bunu burada sizlere söyleyeyim. Çünkü birisi yorum yazmış oraya. Yazık değil mi işte köpekleri boğuşturacaksınız? Hayır. Ben köpekleri boğuşturmam. O buraya gelecek, köpekleri boğuşturmak için geliyor. İddiaları o yönde. Köpekleri boğuşturmak için geliyor. İddiaları o. Söylemleri o. Ben köpekleri boğuşturma değil, gelecek, çekeceğiz. İnsanlar da kimin daha cesaretli olduğuna karar verecek. Sağ olun. Ne kadar güçlü bir aile olduğumuzu bir kez daha gördük. Dün canlı yayın açmış şahsıma hakaretler, sonra bir video yapmış, benim sesimi kullanmış. İnsanlar onu canlı yayında gerçekten gömmüşler. Hatta kaçmak zorunda kalmış. Teşekkür ederim herkese. Bu arada bir Eren Acıl adlı şahsı da tanımış oluyorsunuz arkadaşlar. Tasma çıkarmakta ustasın ha. Yine kaybettin tasmayı. Neyse ki tasmayı bulduk. Çok seviyorlar böyle gezmeyi. Çok. Şık. Arabalara dikkat. Gel bakalım gel. Köşeye köşeye. Burası dar bir köprüydü arkadaşlar. Yani şuradan şuraya kadar. O kadar bir köprüydü. Yan taraflarında koruma olmayan. Mesela mal geliyor, mul gidiyor. Sıkıştırıyorlar birbirlerini. Düşebiliyor. Veya bir anda ötekine vurup düşürebiliyor. Bakın burası ne kadar genişledi. Bir de kulağıma bir şey geldi. Yok birileri buraya gelmiş, ben zabıta çağırmışım. Ya bir kere aklınız olsa buraya zabıta mı gelir? Buraya jandarma gelir. Yalan konusunda da kendilerini açtılar. Bayağı açtılar hem de. Sonradan duyuyorum, gülüyorum ya bunlar diyorum. Hakikaten ne kadar kişiliksiz, karaktersiz insanlar. Biri gelmiş de buraya. Ben şeyi çağırmışım, zabıtayı çağırmışım, jandarmayı çağırmışım. Bak biri buraya gelirse diyelim o anlamda. Diyelim buraya gelirse gel bakalım işte köpekleri boğuşturacağız. Sen hayırdır lan derim. Jandarmayı çağırırım. Alırım onu da köpeğini de götürsünler. Ya burası köpek boğuşturma yeri değil. Şimdi de böyle bir yalan tutturmuşlar. Zabıta çağırmışım, onu yapmışım. Yani var ya çoluk çocuk bunlar ya. Vallahi billahi. Neyse Veli abi.
Sağ olasın canım, sen nesin? Ne var ne yok?
İyiyim, neydim?
Alış keyfimiz durumumuz.
<laughs> Hayrola, ne işiniz var? Gezmeye geldiniz.
Ya böyle bir geldim gezmeye.
Pazar pazara.
Dur. Dur.
Sen neysen, durumun nasıl?
İyiyim valla, neydim? Bildiğin gibi. Ay aslan Azap'ım be. Çok seviyorlar Azap'ı arkadaşlar köyde. Azap sessiz sakin.
Ha, sakin.
Hiç ne tavuk ne kedi ne insan.
Azap.
Vallahi var ya adam gibi ya.
Azap akıllı ya. Ha, aynı insan.
Köyde insan gibi ya sanki böyle. Ne güzel yaptılar burayı.
Ya güzel oldu.
Ha, bura acayip oldu. Bu şey ama Karaçayır'ın yolunu kapattılar.
Yani sonra ayarlayacak mı?
Ya akbın makbın dökecektik, gidemedik. Geçen davara gidecektik arabayla, gidemedik. O taraftan dolandık. Ha, bura yolu burada ha. Şurayı açsalar aslında gider. Azap. Hadi gel bakalım. Şimdi bunlar bir şey yapacağı zaman kırkı bir araya geliyor. Yalan dolan iftiralar. Abidik gubidik şeyler. Ben tek başımayım yani sizler de varsınız. Tek başımayım. Ya yalanlarla başlar Karabaş orada. Ya iftiralar. Bak ben diyorum ki bana bak yüreklilikle söylüyorum. Bana mesela iftira atıp dolandırıcılar. Ben bir tane insana bugüne kadar dolandırdıysam adi şerefsizin teki. İspatlayın. Karşınızdayım. Bana attığınız bütün iftiraları ispatlayın hadi. Buradayım ben. İspatlayamazsanız yalnız şerefsizsiniz. Kabul mü? Gel buraya gel. Azap gel. Bak. Açık çağrımdır. İspatlayacaksınız. İspatlayamazsanız namussuzsunuz. Öyle iftira atayım. Ya işte çamur at izi kalsın. Ya ben görmesem bilmesem Allah görüyor yukarıda. Merak etmeyin. Oğlum. Karabaş davara gitmemiş. Karabaş davara gitmemiş. 6-7 tane köpeği içeri koy. Karabaş davara gitmedi. Sen koy. Oğlum rahat durun. Şimdi azap bağlayayım. Azap bulaşıyor arkadaşlar. Karabaşlara zaten gıcık kapmış. Bir kere azapa saldırmışlardı ya üçü birden. En son Azat'a saldırdılar.
Bir gün bizimkiler birini yakalar. İstemeyiz yani. Hayvan can sonuçta. Sakinleştik mi? Azap gel. Gel bağlayayım seni. Gel. Bana diyorsunuz ki boş ver. Evet haklısınız ama arkadaşlar nereye kadar boş ver? Yani arkamızdan pislik pislik işler çevriliyor. Bir tane deli bir kuyuya taş atıyor. 40 tanesi de arkasından atlıyor. Ben de diyorum ki açık açık bak açık açık. Bugün bana bugüne kadar atılan tüm iftiraları bir adam bulursunuz. Kağıda deftere not alır. Tamam mı? O saçma sapan iftiralarınızı. Ben de tek tek hepsini açıklarım. Yalnız bunlar öyle kancık adamlar ki gene buna devam ederler. Aslında boş vermek en iyisi. Yalnız bizim de bir şerefimiz, namusumuz var. Burada ailecek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bunlara bazen bazen cevap vermek lazım. Arkadaşlar ben dediğim gibi çağrımı yapıyorum. Bak delikanlılık size öğreteceğim. Bugüne kadar bana atılan bütün iftiraları bir kağıda not alın. Karşıma bir adam çıkarın. Tek tek sorsun cevaplayacağım. Pardon Dino değil, Dino değil. Değiştirdik ismini. Ejder. Ejderime bakın. Ejder çok güzel arkadaşlar. Baba Paça'ya da çok benziyor. Baba Paça'nın bir fotoğrafı var. O eski küçük bir fotoğraf. Onu bulursam Ejder'le yan yana koyacağım. Ejder. Tasman da ne güzel oldu. Kuyruk da çevirecek. Mesela geçen şöyle bir dikildi. Bir baktım kuyruğu sırtına veriyor. Tabii yani anne Sultan Baba Paşa'nın kuyruğu çok iyi. Mutlaka çevirecektir. Son olarak dün gelen bilgileri Instagram'da da paylaştım. Bu Eren Acıl adlı şahısın 15 yaşındaki kız çocuklarıyla sevgili olduğu olayı da var. Yani Allah kahretsin seni ya. Gerçekten sen iğrenç bir insanmışsın. Aslında senin ceza da alman gerekiyor. Bilmiyorum bunu izlediler mi izlemediler mi? İnsanlar zamanında ben Jil diye bir sevgilisi vardı galiba. O küçük bir çocuktu arkadaşlar. Biraz sapıklık da seziyorum. Yani baştan sona tuhaf bir insan. Bunu açıkça söylemek isterim. Herkese hayırlı günler. Tekrar çağrımı yapıyorum. Tüm atılan iftiraları, tüm atılan baştan sona bütün atılan iftiralara tek tek cevap vereceğim. Yüreğiniz varsa birisini bulursunuz. Kağıdı alsın, kalem kağıdı. Bütün baştan sona sizin o zırvalıklarınızı, kahpeliklerinizi yazsın. Çıksın karşıma. Ben tek tek gerekirse 3 saat 4 saat canlı yayın yapacağım. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Hayırlı günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diyor ya, karşımızda kimin olduğu önemi yok. Arkamızda diyor Allah var.